Sayın Ahmet Kamil Erozan, buyurunuz Sayın Erozan. Bursa Milletvekilimiz Sayın Erozan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakan. Dış politika bir ülkenin ön savunma hattıdır. Güvenliğidir, ekonomik coğrafyaya hükmetme yeteneğidir, çatışmaların silahsız olarak çözümlenmesine imkan verecek gücüdür, yurt dışındaki vatandaşa götürülen hizmettir, devletin prestijidir. Sadece de düşmanlara karşı değil, dost ve müttefiklere karşı da ülkenin hak ve hukukunun karada, havada, denizde, denizin altında ve dibinde, zamanı geldiğinde uzayda da korunmasının aracıdır. Egemenliğinin garantisi ve sonucunda her bir vatandaşımız için aş ve iştir. Ben sizlere dış politikanın temel hedeflerinin neler olması gerektiğini ana hatlarıyla sıraladım. Oysa günümüzde bu iktidarın yönetimindeki Türkiye Cumhuriyeti'nin, burada değerli yalnızlığı diyecektim ama Sayın Ahmet Yılmaz hoşlanmadığını ifade etti. Değerli yalnızlığı yoktur, onurlu izolasyonu vardır. Dışişleri Bakanlığı'nın harcamalarının yüzde sekseninden fazlası yurt dışında harcanır. Geçen sene bu bütçe sekiz yüz on iki milyon dolardı. Bu sene küçülerek yedi yüz otuz beş milyon dolara düştü. Yani yetmiş yedi milyon dolar azaldı. yirmi dört Kasım tarihinde bu bütçeyi biz komisyonda konuşurken azalan miktar olarak altmış altı milyon dolardan bahsetmiştim. Şunu ifade etmek istiyorum. Demek ki Dışişleri Bakanlığı'nın bütçesi son üç hafta içinde on bir milyon dolar daha azaldı. on beş dakika konuşacağım. on beşinci dakikaya geldiğimde büyük ihtimalle bütçe birkaç bin dolar daha azalmış olacak. Şunu diyebilirsin, maaşlarını dolarla mı alıyorlar? Evet, dolarla alıyorlar. Hatta euro ile alıyorlar. Dolayısıyla her geçen gün kurdaki oynamalar Dışişleri Bakanlığı'nın T L bütçesinde ve dolayısıyla yurt dışındaki ödemeler açısından eksiye yol açıyor. Ne kadar bu, bu bütçe? Topu topu sıfır virgül kırk dört, yüzde sıfır virgül kırk dört ve kurumlar sıralamasına, bakanlar kurumlar sıralamasına girerseniz on sekizinci sırada. Bu sıra bu rakamlar sadece devleti yönetenlerin dış politikaya atfettikleri önemin göstergesi değil, aynı zamanda talep ettiği ödenekleri alamayan bakanın siyasi sıkletinin de ölçüsüdür. Küresel anlamda aktör olan ülkeleri bir yana bırakın, komşularıyla bir ilişkisi kalmayan bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Aynı apartmanında Türk komşularıyla kavgalı huysuz bir adama çevrildi ülke. Sıra şimdi İran'a da geldi galiba. Bugün Türkiye'nin Amerika ile, Rusya ile, Almanya ile, Fransa ile, Çin ile ilişkileri yok ama Sayın Erdoğan'ın Trump'la, Putin'le, şimdilik Trump'la, Putin'le, Merkel'le, Macron'la, Xi ile kişisel ilişkileri var ve bu ilişkiler maalesef Sayın Erdoğan'ın ruh hallerine bağlı olarak istikrarsız bir şekilde dalgalanmakta. Oyun bozucu olmaktan öteye gidemeyen iktidarın başkalarının kurduğu Büyük Orta Doğu Projesi gibi oyunlarda satrancın piyonu durumuna gelmiş olması da üzücüdür.
Uluslararası ilişkilerde dost veya düşman nitelendirmeleri mutlak değildir. Ülkelerin olsa olsa milli çıkarlarına uygun, öngörü ile atacakları akılcı adımlar vardır. Uluslararası siyasette aktif ve de başarılı olabilmenin üç değişmez şartı vardır. Güçlü ve üretken bir ekonomi, güçlü ve yetenekli bir ordu, akılcı ve milli çıkarların gözetilmesini düstur edinmiş bir diplomasi. Ordumuz çok şükür güçlüdür. Ama iktidarın caydırıcı olmaktan uzak siyasi yaklaşımları nedeniyle uğranılan kayıplar saymakla bitmeyecektir. Tek bir örnek vermekle yetineyim. Yetineyim. Bir gece ansızın gelebilirim teranelerinden ancak iki buçuk sene sonra Suriye'de terörle mücadele operasyonu başlatılabilmiştir. Geçen sürede neler kaybedilmiştir bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Fırat'ın doğusunda adını isterseniz siz koyun, komşu Irak'takine benzer ve onu anımsatan özel bir antite yeşermiştir. Fırat'ın doğusundaki Barış Pınarı operasyonu ise daha başından itibaren A B D ve Rusya'nın çizdikleri yol haritasına ve zaman çizelgesine göre gerçekleşmiştir. Biz İYİ Parti olarak Suriye'nin tamamı güvenli bölge olmak durumundadır derken, siz Fırat'ın doğusundaki dört yüz elli kilometrelik hattın ancak yüz yirmi kilometresine hakim olabildiniz ve adeta yine başkalarının senaryosuna uygun olarak Suriye'yi kantonlaştırdınız. Bunlar olup biterken ülkemiz adeta istilaya uğradı. Savaş kaçkını Türkiye'ye sığınan beş milyona yakın kişi günümüzde ekonomik kaçkına dönüştü. Vatandaşa pandemi ortamında veremediğiniz sosyal desteği on senedir yabancılara veriyorsunuz. Bu durumun bir toplumsal tümöre dönüşmekte ve bir iç güvenlik sorunu haline gelmekte olduğunun hiç farkında değil misiniz? İktidarın dayatmacı politikalarının değerli yalnızlık ortamındaki maddi ve siyasi maliyetleri giderek artmakta, ekonomimizin, ekonomimizin kırılganlığının farkında olan muhatap, muhataplarımız, Türkiye'nin dış baskılara dayanma direncinin de zayıfladığını görerek cepheleşerek hareket etmektedirler. Ayrıca dış politikadaki pek çok tercihin iç politik gündemi gölgelemeye matuf olduğu da kimse için artık bir sır değildir. Sayın Erdoğan'ın siyasi anlamda yerel seçimlerden bu yana topal ördek konumu da dışarıdaki kayıplarımızın bir diğer nedenidir. İktidar ekonomide olduğu gibi dış politikada da günü kurtarmaya çabalamakta, dış politikada da harikalar diyarında olunduğunu sokak, sokağa yansıtmaya çalışmaktadır. Sergilenen ise orta oyunundan öteye gidememektedir. Dünyanın ilk on ekonomisi arasında yer alma hedefimiz ise buharlaşmış, G yirmi ülkesi olan Türkiye bugün G yirmi bir olmak durumuna düşmüştür. Oysa bizler iktidarlar değişse de içinde ekonomik ve sosyal yapımızın da korunduğu, bütünleştirici, istikrarlı bir dış politika ekseninde yürümek durumundayız. Bu ülke hepimizin. Demokrasi varsa bu ülkede yaşayan herkesin söz hakkı var ve yanlışları dinlendirmek, kandırılmalara dur demek görevimiz. Derdimiz sadece eleştirmek değil, dış politikamızı doğru rayına oturtmak. Gelişmelerin akılcı tahlillerini yapmak ve yeri geldiğinde yanlış yolda olduğunuzu söylemek de bizim muhalefet olarak görevimiz.
Dış politikada İYİ Parti olarak bugüne kadar muhataplarımızla, örneğin Sayın Dışişleri Bakanı ve Sayın Milli Savunma Bakanı ile yaptığımız görüşmelerde gündeme getirdiğimiz sorulara tatminkar cevapları hiçbir zaman alamadık. Benim ve milletvekili arkadaşlarımızın T B M M kürsüsünde veya basın toplantılarında gündeme getir taşıdığımız uyarılara kulak asan olmadı. Maalesef söylediklerimiz de acı sonuçlarıyla doğru çıktı. Bizi her seferinde acılara gark eden, kaybettiğimiz vatan evlatlarını da bu vesileyle bir kere daha rahmetle anar, ailelerine sabır, gazilerimize de acil şifalar dileriz. Türkiye'nin dış politikası bir çözümsüzlükler ve mecburiyetler yumağına dönüşmüştür. İktidar ise iç politikadaki açmazlardan dolayı bunları çözmek değil, tırma-, tırmandırmaktan medet ummaktadır. Kendi kurguladığınız algılamalar ile kamuoyu yönlendiriliyor ve sonunda o yönlendirdiğiniz kamuoyunun rehinesi durumuna geliyorsunuz. Biz sizin zikzaklarınıza alıştık ama yurt dışından Türkiye'ye bakıldığında Türkiye'ye önem atfedenler bile ne oluyor bunlara, Türkiye nereye gidiyor sorusunu sormaktadırlar. İktidarınızın dış politikadaki tek başarısı bizim sorunlarımızı onların sorunları haline getirebilmiş olmanızdır. O dış güçler çaresizlik içinde kendi dertlerinin çözüm üretmek arayışına düşmüş bulunmaktadırlar. Dış politikada iktidarın aldığı pek çok karar karşısında bu da yapılır mı, bu hataya nasıl düşülür, hiç mi aklınız yok gibi nidalar yükselttiğimiz olmuştur. Bu gelişmelerin bir analizini yaptığımızda hata gibi gözüken pek çok şeyin de mecburiyet, aidiyet veya sabitelerden kaynaklanan bilinçli tercihler olduğunu gözlemlemek bizi kahretti. Bizi bugün çaresizlik içinde yerli ve milli olarak değerlendirenlerin davranışlarına ve geriye doğru aldıkları kararlara baktığımızda kendilerinin yerli ve millilikten ne kadar uzak olduklarını ve aldıkları hatalı kararların sonuçlarının bu millet tarafından üstlenildiğinin de, üstlenildiğinin de üzüntüyle gördük. Ekonomide olduğu gibi dış politikada da devralacağımız enkazın her geçen gün büyüdüğü bizi rahatsız etmektedir. İktidarın dış politikasının birçok kayıt dışı cephesinin bulunduğunu da bilmekteyiz. Bu bağlamda özellikle liderler arasındaki telefon görüşmelerini kastediyorum tabii ki. Günü birinde bizim muhataplarımız herhalde bize çıkacaklar. Ya biz bunu Sayın Erdoğan'la bu şekilde anlaştık, sizin haberiniz yok muydu diyecekler. Ve büyük ihtimalle biz bunun kayıtlarını bir yerlerde bulamayacağız. İzninizle birkaç güncel konuya değineyim. Yukarı Karabağ meselesiyle ilgili olarak Azerbaycan topraklarında kurulacak Türk-Rus ortak merkezi konusunda nihayet mutabakat sağlandığını öğrendik. Bundan memnuniyet duyduğumuzu söyleyemeyeceğim. Zira bu ortak merkez ile birlikte Rusya barış gücü operasyonlarını yürüttüğü bölgenin dışında başka bir noktaya da Türkiye'nin tavassutuyla ayak basacaktır. Bir geçmiş konuşmamda bu konudaki hassasiyetimizin altını çizerek niye, bu iş, niye biz bu işi ikili düzeyde Azerbaycan ile yapmadık diye sormuştum. Bu soru hala bugün de gerçek. Bu ortak merkez denilen şey nerededir? İşlevi ne olacaktır? Gözlem için hangi teknik imkanlarla donatılacaktır? İmzalanan metin bir uluslararası anlaşma niteliğinde midir? Süresi nedir? Bu merkezde kaç Türk, kaç Rus askeri bulunacaktır? Azerbaycan bu mutabakatın neresindedir? Binası bile olmayan bu ortak merkeze ilişkin soruların muhatabı Sayın Çavuşoğlu ve Sayın Akar'dır.
Bu sorularımızdan en azından birisine sizlerden değil Aliyev'den yanıt geldi. Ve ortak merkezin sizin söylediğiniz gibi Yukarı Karabağ'da değil Ağdam bölgesinde olacağını nihayet öğrendik. Doğu Akdeniz'de ise son yıllarda keşfedilen hidrokarbon kaynaklarının cazibesi sadece bölge ülkelerinin değil, bölge dışındaki ülkelerin de ilgisini çekmiş ve bölge bir çıkar çatışması alanına dönüşmüştür. iki bin üç yılında başlayan paylaşımlar karşısında sessiz kalan iktidarın ve yedi yıl bekledik diyen Sayın Cumhurbaşkanı'nın Başkanı'nın neyi ve niye beklediğini de sormak durumundayız. Türkiye derin bir uykudan uyandıktan sonra iki bin on bir yılında K K T C ile bir deniz yetki alanı anlaşması imzalamıştır. Oysa uyuyan güzel bile bir kere öpüldükten sonra uyanmaktadır. Öpüldükçe sevenlerinizin arttığını da sakın ha düşünmeyin. Aradan bir sekiz yıl geçtikten sonra geçen yıl iki bin on dokuz yılında Libya ile bir deniz yetki alanı mutabakat muhtırası imzaladınız. Yunanistan'ın garabeti bu. Yaptığınız anlaşma Yunanistan'ın Mısır ile yaptığı anlaşmayla çatıştı. Oysa bu coğrafyayı kıyıları itibariyle paylaşan ülke sayısı Kıbrıs ve Libya'nın bir tarafa bırakacak olursak Mısır, Filistin, Libya, Suriye, İsrail ve Yunanistan'dır. Bunların hepsiyle ilişkilerimiz sorunlu. Dolayısıyla ileriye doğru baktığımızda biz daha iki sene evvel bunun çok taraflı bir zeminde görüşülmesi gerektiğini, ikili formüllerle çözülemeyeceğini ifade etmiştik. İktidar bugün yapamıyorsa emin olun biz bunu iktidara geldiğimizde önümüzdeki sene yapacağız. Önümüzdeki sene yapacağız derken ne demek istediğimi birazdan açıklayacağım. Bu arada İsrail dediğim için İsrail'de atanan e, Sayın Büyükelçi diyemiyorum. Büyükelçi değil çünkü gidecek olan. Maslahat Güzar'a da değinmek ihtiyacını duyuyorum. İyi ki Maslahat Güzar, çünkü Büyükelçi olarak atamaya kalksaydınız o arkadaşımız agreman alamazdı. Çünkü İsrail'le ilgili beyanları çok kirli geçmiş itibariyle. Dolayısıyla o arkadaşı olsa olsa zaten Büyükelçi değil Maslahat Güzar olarak gönderebilecektiniz. Sonunda Maslahat Güzar olarak gidiyor. Avrupa Birliği ve A B D'nin önümüzdeki dönemde işbirliği içinde karşımıza geçecekleri de bir vakadır. Ha, bir yandan seviniyorsunuz tabii. Diyorsunuz ki Avrupa Birliği bize yaptırım uygulayamadı ama siz yazılanlara bakıyorsunuz. Yazılmayanlara hiç düşünen yok. Ben size yazılmayanlardan örnek göstereceğim. A B bildirisi bunu yazmıyor ama söylüyor. Şunları söylüyor. Görelim bakalım geleceğiniz ne kadar Avrupa Birliği'nde. Ortaya koyun bunu diyecekler. Görelim bakalım nasıl ve ne reformlar yapacaksınız. Görelim bakalım Oruç Reis'i denize çıkarabilecek misiniz? Görelim bakalım tartışmalı bölgelerde donanmanız tatbikat yapacak mı? Görelim bakalım Navtex ilan, ilan etmeye devam edecek misiniz? Bunlar hepsi sorulmuş sorular, yazmıyor. Ama bak sorular gündemde. Ha, bunun şunun için söylüyorum. Bugün bir yaptırım olmadı ama herhalde Türkiye'nin ekonomik durumunu dikkat ederek taksitli ve vadeli bir yatırım serisi gündemde.
Yani bir anlamda Türkiye'ye bir hodri meydan denilmiştir. Bunu da yani ihtiyaten söylüyorum, zamanı geldiğinde Allah inşallah bize o şeyleri tekrarlatmaz bugün söylediklerimiz. Rusya ile ilişkilerimizin neresinden başlayayım bilmiyorum. Rusya ile diplomatik ilişkilerimizin kuruluş tarihi bin dört yüz doksan ikidir. Dünya küresi üzerinde bırakın A B D'yi, Amerikan kıtası dahi yoktur. Asırlara varan bu ilişkilerin zor dönemleri olmuşsa da genel tabloya bakıldığında Osmanlı döneminde de Cumhuriyet döneminde de karşılıklı saygı, anlayış ve çıkar genel ilişki, genelde ilişkilerimize hakim olmuştur. Ancak bu denge maalesef A K P iktidarı döneminde değişmiştir. Dış ticaret açığımız artmış, Rusya asırlardır stratejik hedef olarak gördüğü Akdeniz'e erişerek Orta Doğu'da artık güney komşumuz haline gelmiştir. Garip bir cümlesi var Putin'in. Diyor ki Erdoğan sert mizacına rağmen esnek ve güvenilir bir ortaktır. Ben şimdi sormak diyorum, hangi konuda esnek acaba Sayın Cumhurbaşkanı? Yani bu, bu Suriye mi, Libya mı, Yukarı Karabağ mı, Doğu Akdeniz mi? Veyahut güvenilir bir ortak diyorsa hangi alanda Sayın Putin'e göre Sayın Cumhurbaşkanımız güvenilir bir ortak? Güvenlik mi, enerji mi, savunma sanayi mi? Enerji alanında da dengesiz bir ilişkimiz var. Yani bu Akkuyu Santrali diyoruz değil mi? O da bir şeyin parçası, Rusya ile ilişkilerimizin parçası. Ama o Akkuyu Santrali maalesef bizim e, arsası dışında hiçbir şey bizim değil. Bir tek arsası bizim, toprağı bizim, üstündeki her şey Rusların, işletmesi de Rusların. Hangi fiyata? Kilovatı on iki virgül otuz beşe, yani on iki virgül otuz beşlik bir kilovat fiyatıyla bunun yapılan tüneller, hastaneler, köprülerden farkı yok. Yani bir enerji satın alma garantisiyle ve on iki virgül otuz beşlik böyle bir fiyat yok dünyada. Ama biz bunu yıllarca alacağız, on beş yıl alacağız. Kime devrettiğini göreceğiz yakında. Ayrıca bu S dört yüz meselesi de var biliyorsunuz. Bu S dört yüz ikincisini almaya teşebbüs ettiğinizi duyuyoruz. Sizden duymuyoruz ama Ruslardan duyuyoruz. Ee, maalesef burada da bir açmazla karşı karşıya kalmamız kaçınılmaz gözüküyor. Ben ayın on yedisinde on beşinci maddede görüşürken <laughs> devam edeceğim. Şimdi burada bitireceğim konuşmalarımı. Yani on dakikam daha var. Bütün konuları burada kapsayamadığımı ben de farkındayım. Ama e, Sayın Bakan'a bir çağrım olacak. E, bir defa bu bütçeyi tasarruflu kullanın. Tasarruflu kullanın deyin çünkü yılın ikinci yarısında biz devralacağız bu bütçeyi. Bütçeyi biz devraldığımızda Bütçeyi biz devraldığımızda tam takır kuru bakır bir bütçeyle karşılaşmak istemiyoruz. İkincisi
Buyurunuz efendim.
olduğu sorusu konuşuldu. Dışişleri Bakanlığı açısından bardağın dolusu boşu yoktur çünkü bardak kırılmıştır. Saygılarımı sunarım.
Hayal görmeye devam edin, hayal görmeye. Hadi hayal görmeye.